Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni haftalık fırsatlar videosuyla karşınızdayım. Bu videoyu az önce çektim fakat mikrofonu sessiz almışım. O yüzden boş boş <laughs> konuşmuşum yani. Tekrardan çekiyorum. Bu haftaki temamız arkadaşlar otçuluk. Otçuluk yapacağız ve parayı bulmaya çalışacağız. Fakat çok da güzel iki x'leri otçuluk tarafına vermemiş. Çok fazla para kazanabileceğiniz bir hafta değil. PlayStation dört ve PlayStation beşte oynayıp para kasmakta sıkıntı yaşıyorsanız, siz de ofisinize bu şekilde paraları saçmak istiyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Ama açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazam linki mevcut arkadaşlar. İsterseniz kendi hesabınıza da işlem yaptırabiliyorsunuz. İsterseniz de direkt hazır hesap olarak da satın alabiliyorsunuz. Tüm merak ettikleriniz, almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor, haberiniz olsun. Hemen e, bu hafta gelen şeyleri anlatmaya başlıyorum. Bu perşembeden önümüzdeki hafta perşembeye kadar on yedisine kadar bu söyleyeceklerim geçerli olacak. Öncelikle haftalık challenge'dan başlamak istiyorum. yüz bin dolar kazanmak için arkadaşlar üç kere Smoke on the Water görevini yapacaksınız. Sen ne diyorsun diyeceksin, o görev ne diyeceksin. Bu yeni gelen mekan var ya arkadaşlar, bu yeni gelen mekanı satın alabilmeniz için öncelikle buradaki oto yıkamayı satın alıyorsunuz. bir milyon, bir milyon verdikten sonra da bu mekanda aşağı yukarı yedi yüz sekiz yüz bin dolardı yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra da bu mekanı satın alıyorsunuz. Bu mekanı satın aldıktan sonra bunun içinde görevler var. Bunların zaten videosunu çekmiştim. Oradan da izleyebilirsiniz. üç kere oradaki herhangi bir görevi yaptıktan sonra haftalık challenge'ı kazanmış oluyorsunuz ve yüz bin dolar sizin hesabınıza yatmış oluyor. Hemen diğer iki kat ve dört, dört kat da var bu arada ama o G T A Plus üyelerine özel. Diğer şeylere doğru devam edelim. Yine aynı şekilde bu mekana sahipseniz eğer ki bu mekandaki yaptığınız işlerden de iki x para kazanacaksınız. Yani ben oynamadım. Sadece güncelleme geldiği zaman oynamıştım. Kendi videoma baktım. iki üç kere ben oynadım arkadaşlar. Bunu daha doğrusu hepsini tek bir sefer oynadım. Tek bir sefer oynamama rağmen bana yüz kırk bin yüz elli bin dolar civarında para vermiş, videomdan baktım. Yani iki x varsa muhtemelen üç yüz bin civarına çıkacak. Eğer G T A Plus'ınız varsa da <coughs> yine dört kat olacağından dolayı bu da altı yüz bin dolar civarına çıkacaktır diye düşünüyorum. Tam olarak emin değilim çünkü ben bunu fazla oynamadım. Sadece kendi videomdan, e, ve bu çarpanların matematiğini yaparaktan size hesabını kitabını yaptım. Bence bu haftaki en karlı, çok yani bu haftaya göre diyeyim. Bu haftaya göre en karlı para kazanabileceğiniz mekan bu ve buradaki iki kat çarpandır. Onun haricinde Lamar'ın, bu bizim Lamar da otçu zaten biliyorsunuz. Lamar'ın tüm görevleri arkadaşlar iki x aktivitede. Bunun içinde bunları oynamak için de direkt bu şekilde benim yaptığım şekilde buraya gelin. Hunting pack'ler ve buradaki running back'ler iki x aktivitede arkadaşlar. Bu görevler zevklidir, e, sarar fakat para kazanma açısından çok fazla para kazanabileceğinizi sanmıyorum. Yine de oynayın, hoşunuza giderse belki, e, mekanlardan gidip E, mal götür, onu yap, bunu yap yapacağınıza burada arkadaşlarınızla oynayarak daha güzel, daha zevkli bir şekilde, e, zamanınızı geçirip belki paranızı da güzel bir şekilde kasabilirsiniz. E, onun haricinde başka ne var diye soracak olursanız yine buradaki misyona geldiğiniz zaman da birkaç tane görev, bunlar da yine arkadaşlar otçulukla ilgili ve Lamar'la ilgili olan görevler. iki x aktivitede bak ara sıra geliyor iki x'ler, görüyorsunuzdur siz de zaten. Burada bir dünya görev var arkadaşlar. Hepsini tek tek size göstermem. Eğer yapmak istiyorsanız da bunları yapabilirsiniz. Bunlar da iki x aktivitede. Onun haricinde iki kat üretim hızı var. Bu da son zamanlarda gelmeye başladı. Bu da ne demek oluyor? Atıyorum ki yüz bin doları sizin işletmeniz bir saatte kasıyorsa, atıyorum bunları tamamen kafadan atıyorum. Ee, normal şartlarda bu iki kat olduğundan dolayı yüz bin doları yarım saatte kasacaksınız arkadaşlar. Bu hangi mekan diye soracak olursanız da burada görmüş olduğunuz Wheat Farm. Bu mekanda otla ilgili. Eğer ki bu mekan sizde yoksa bu mekanı nasıl alacağım diye merak ediyorsanız da motosiklet kulübünüzün olması gerekiyor. Motosiklet kulübünü satın aldıktan sonra buradaki Wheat Farm, daha doğrusu buradaki bilgisayara oturuyorsunuz ve Wheat Farm'ı seçtikten sonra bu mekanı satın alabilirsiniz. Ve bu Wheat Farm'da şu an yüzde otuz indirimde, haberiniz olsun. Onun haricinde dediğim gibi buradan iki kat çarpanlı bir şekilde daha hızlı üretim yapabileceksiniz. Aynı şekilde gece kulübünüz varsa, benim gece kulübüm buradaydı. Gece kulübünüz varsa da yine aynı şekilde iki kat üretim hızı var. Ne de iki kat üretim hızı var diyeceksiniz. Gece kulübünde zaten bildiğiniz üzere dört beş tane, ee, orada işte yapabileceğiniz iş var arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde otçulukla ilgili olan görev, yani organik ürün stoğu olan görev yine iki kat üretim hızında. Bu, e, organik ürün stoğunu açabilmeniz için zaten Wheat Farm'ı satın almanız gerekiyor. Wheat Farm varsa bunu Night Club'la zaten eşleştirebiliyorsunuz. Yani anlayacağınız iki kat üretim hızı Night Club'ın otçuluk kısmında da mevcut durumda. İndirimlere gelecek olursak mekan indirimi olarak sadece az önce göstermiş olduğum buradaki ot mekanı indirimde yüzde otuz indirimde. Yani aşağı yukarı bu mekanlar kaç paraya satılıyordu galiba bir milyona mı? Yani o civarlara bir paraya satılıyor. Tabii ki de her bütçeye göre var. Ee, yani yüzde otuz indirimde güzel bir şekilde, yani bir milyonsa herhalde yüzde yetmiş, daha doğrusu beynim durdu, yedi yüz bin dolara falan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bir dünya arabada indirim var. yüzde kırk indirim. Güzel arabalar var arkadaşlar bu arada. Arabaları burada tek tek gösterip video daha da uzasın istemiyorum. Fakat güzel arabalar yüzde kırk indirimde, haberiniz olsun. Ee, en basitinden Honda'nın S iki bin modeli indirimde, onu görüyorum. Zentorno indirimde. Zentorno bence hala alınabilecek güzel bir araba. Onun haricinde Obey sekiz F Drafter var. Bu da Audi'nin güzel bir arabası. O da bence alınabilir. Ben olsam alırdım. Benim olmasaydı gerçekten alırdım. Onun haricinde yine bakıyorum. Başka bir şey var mı yok mu diye, ne yazık ki yok arkadaşlar. Bir dünya test sürüşü arabası falan filan var da bunlarla ilgileneceğinizi sanmıyorum. Bizim kanalın konsepti zaten para kasmayla ilgili. Yani bu hafta yine zayıf, bence zayıf.
Bari otçulukla ilgili bir iki kat yapıyorsan git abi kokaine ver. Kokain gerçi ot olmuyor değil mi? Ne bileyim ben de bilmiyorum ama en azından öyle yapsaydı daha iyi olurdu arkadaşlar. Çünkü kokain kulüpte iki x olsaydı çok rahat bir şekilde paranızı kasabilirdiniz. Fakat bu hafta da yine zayıf bir hafta. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bana mesaj atan kimmiş? Ne diyormuş? Ha, R J T. Motosiklet kulübü atmış. Haydi görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.